Anne evine girelim.
Ne yapıyor Nasrettin Hoca?
Anne evine girelim, evine.
Bak burada dönen bir değirmen var, gel.
Anne hayır.
Oraya girmek yasak, orası değil, orası değil.
Anne daha
Gel bak, ayıcık var burada.
Yerden çıktım.
Bak burada ayı var. Gel. <laughs> Şu köpeğe bakar mısınız keyfine? Hadi gel Rapunzel'e bakalım. Gel Rapunzel'e bakalım. Evet arkadaşlar, bir daha Rapunzel'in yanına geldik. Şöyle saçlarını aşağı sarkıtmış. Kurtarın beni mi diyor. Hadi kurtarsana ya. Boş boş duruyor burada. Hava atmaya gelmiş bu da arkadaşlar. Kurtarmayacak. Ecrin'i arayıp bulalım. Ecrin kayboldu. Ecrin gelsene. Rapunzel'e çağırmadı. Arkadaşlar Keloğlan varmış.
İnci kim ya?
<gasps> Gel gel Keloğlan'a da merhaba diyelim. Sen Keloğlan ve annesine merhaba dedin mi?
İnci kim ya?
Sensin ya.
Hayır. Ben prensesim.
Sen ki
Hazreti Hoca'nın
Nasrettin Hoca'nın prensesiymiş o. <laughs> Bak Keloğlan. Keloğlan, Keleşoğlan.
Ama Keloğlan bizim komşumuz.
Ne oldu, kavga mı ettiniz?
Bak Keloğlan'ın ineği de burada.
Ha?
Keloğlan'ın ineği de burada.
Emin.
Annesi de burada.
Gel. Biraz.
<laughs> Hadi sen süt sağmayı biliyor musun? Böyle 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 böyle. Heh. <laughs> Sütü de içti. Hadi gel babanlara doğru gidelim. Dur şöyle yan çevirip bana bak, çekebileyim seni.
Anne adı Nencal.
Nencal mı?
Hı hı.
Keloğlan'ın annesinin adı Nencal'miş. Şöyle Fırak Çakmaktaş ve ailesini geçiyoruz. Tabii ki de Nasrettin Hoca'ya geldik tekrar.
Ama Keloğlan bizim komşumuz.
Nasrettin Hoca kendine iyi bak. İnşallah yoğurdun tutar.
Ama sakın deme. Evime ondan sonra diyeceğim.
<laughs> Sakın dökme. Bakalım başka var mı? Biz yorulduk aslında ama buraya kadar mı yeter mi? Bu videomuz da çok uzun arkadaşlar. İki part yapabiliriz bu videodan da. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. İkinci partta da görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.